Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 7 Temmuz 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde bir duyurumuz var. 5 dakika teknoloji gündemine bayram tatili boyunca yani 18 Temmuz'a kadar ara veriyoruz. 18 Temmuz'a itibaren yine haft şeklinde hazırladığımız teknoloji haberleriyle sizlerle olacağız diyorum ve gündem başlıklarına geçiyorum. Samsung çip üretimiyle son çeyrekte gelirini arttırdı. TikTok, shop özelliğini Avrupa'da askıya aldı. Meta veri hırsızlığı iddiasıyla Octopus şirketine ve bir Türkiye dava açtı. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Samsung'un bu yılki ikinci çeyreğine ilişkin finansal rapor öncesi piyasa analistlerinden ilk tahminler geldi ve şirketin işletme karının bir yıl öncesine kıyasla %15'ten fazla arttığı belirtildi. Şirketin yonga seti bölümünün %49 civarında büyüyerek 7.4 milyar dolar kazandığı ifade edildi. Yarı iletken çipteki bu başarıya nazaran şirket akıllı telefon sevkiyatında ise %16 civarında düşüş yaşadı. Bir yıl önceki verileri kıyasla %15.6 büyüyen şirket ikinci çeyrekte 11 milyar dolar faaliyet karı elde etti. Evet Samsung bu pandemiyle beraber başlayan çip krizinin önüne geçebilmek için yaptığı yatırımların faydalarını yavaş yavaş görmeye başladı. Ama bir yandan da şirketin telefon konusunda biraz sıkıntıları var. Sizlere daha önce aktardığımız gibi şu anda şirketin orta segment yani Galaxy A serisinde elinde oldukça fazla stok bulunuyor. Bakalım bu konuyla alakalı ileride bir haberle karşılaşacak mıyız hep beraber göreceğiz diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum. TikTok'un 2021 yılında sunduğu, markaların TikTok hesaplarından canlı yayınlar ile ürün satmasını sağlayan Shop özelliği, Asya pazarında ilgi görmesine rağmen İngiltere'de istenen sonucu vermedi. Bu sonuçtan dolayı şirket, Avrupa'da ilk aşamada yalnızca İngiltere'ye sunduğu özelliğin Almanya, Fransa, İtalya ve İspanya planlarını iptal etti. Konuyla alakalı konuşan TikTok sözcüsü, Shop'u Birleşik Krallık'ta başarılı hale getirmeye odaklandıklarını ifade etti. Evet, TikTok en popüler uygulamalardan biri. Dünyada çok fazla kullanıcısı var. Ama bu haberden anlıyoruz ki Asya Pazarı hariç aslında çok fazla güven veren bir uygulama değil. TikTok insanlar daha çok eğlence amaçlı, sosyal amaçlı kullanıyor. Bu tarz satılanma, e ticaret, variye, alışverişler için çok fazla kullanmak istemediklerini görüyoruz diyorum ve sıradaki haberimize geçiyorum. Meta, Instagram'daki kullanıcıların verilerini toplayan üçüncü taraf şirketlere veri hırsızlığı kapsamında dava açtı. Bu davalardan birisi Çin merkezli okulupsa, diğeri ise bireysel olarak Ekrem isimli bir Türk vatandaşı açıldı. Meta'nın iddiasına göre Ekrem, 350 binden fazla Instagram profilinin bilgilerini kopyaladı. Ekrem'e geçtiğimiz yıldan bu yana geri çekilme ve bot hesaplarını kapatma teklifi gönderdiğini söyleyen şirket, kullanıcının hizmetlere erişimini iptal etti. Fakat iddiaya göre 2021'den beri 350 binden fazla kullanıcının verilerini toplamaya devam etti. Evet bu garip haberle bültenimizin sonuna geliyoruz herkese iyi bayramlar ve iyi tatiller diyorum 18 Temmuzda tekrar görüşmek üzere ciao ve de bah.